Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çekiliş yapacağız arkadaşlar. 2000 aboneye geçtikten sonra çekilişi açıklayacağız arkadaşlar. Bir dumanlı akkuyruk erkek, bir dumanlı diş arkadaşlar. Dumanların kırığı arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Hah, şöyle. Erkek oyunsuz arkadaşlar. Damızlığa ayırmıştık. Bunları sahiplendireceğiz. Kuşlar gözüktüğü gibi. Çekilişte yapmanız gereken şey arkadaşlar, dumanlı kırganat erkek yazıp şehir, isim, soy isim yazarak 4-5 tane yorum atmayın arkadaşlar. Başka linkten atabilirsiniz kaç tane istiyorsanız. Kuşlar böyle. Dumanlı dişi 5 yaşında. Erkek 2 yaşında. İkisini vurup altından yavru uçurabilirsiniz. 10 numara kuşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Dumanlı dişi. Erkek. Biblo arkadaşlar kuşlar. Herkes çekilişe katılabilir arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. 2000 aboneye geçtikten sonra çekiliş yapacağız. Herkes 2000'i geçmeden mesaj atmayın arkadaşlar. Kuşlar iyi kuşlar. Güzel kuşlar. Dişi pamuk gibi arkadaşlar. Daha 2-3 gün oldu yumurtlayalı. Kuşların yumurtlamasında falan sıkıntı yok. Bu da böyle erkek. Kanalı takip edenler zaten hani görmüşlerdir, biliyorlardır kuşları. Anlatmaya gerek yok. Yavru alıp uçuracaksınız arkadaşlar. Erkeği isteyen uçurabilir.
Gayet güzel kuşlar. Paça, tip. Erkek böyle arkadaşlar. Yazmanız gereken dumanlı kırganat erkek, yer, şehir, isim yazıp yorum kısmına bırakabilirsiniz. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.